Eşim hamile, e, askeri hastaneye kontrolü götürüyorum. Mesela kapalı olduğu için ön taraftan aynı anda ikimizi binemedim yani. Binemedim. Kendim ön taraftan bindim servise, eşimi arka taraftan bindirdim yani. Yani beraber görünmeyelim diye yani. Bu benim hala içimde bir yaradır yani. Atıldıktan sonra, atıldıktan sonra piyasada yani iş arayan bir duruma düştük. Normal yani bir astsubayken normal maaşım, sosyal güvenliğim, eşli, eşime ve çocuğuma bakma hakkı varken normal bildiğin işsiz iş arayan bir kişi hükmüne geldik yani. Sonra yaşımız belli bir yaşa geldiği için, e, çünkü ben başçavuş rütbesinde atıldım. E, belli bir yaşa geldiği için gittiğimiz kapıların çoğundan geri döndük yani. Abi yaşın geçmiş, bu yaştan sonra sen şunu yapamazsın, bunu yapamazsın falan diye bize çoğu kişiler geri döndürdü. Yargıtay ve yargımız e, bu kararı vermekle yerden göğe kadar haklı. Niye? üç bin kişiyi mağdur etmek ne demek? üç bin kişiyi irtica diye, başı kapalı diye, efendime söyleyeyim işte irtica adı altında atmak ne demek? Onlara maaşsız, ekmeksiz, sosyal güvenliksiz, doktorsuz, sosyal güvenliksiz bırakmak ne demek? Bunların acısını Allah'tan diliyorum ki kendileri de içlerinde rütbeleri sökünerek ve sosyal güvenlikleri olmayan içlerinde yaşayarak hissetsinler istiyorum yani. Yani yerden göğe kadar haklı. Yani gerçekten e, yani e, e, mutluluk ötesi bir şey. Mutluluk ötesi bir şey. Ama tabii doksan altı nire, doksan yedi yirmi sekiz Şubat nire, benim askeri şuradan atılmam nire, iki bin yirmi birin e, Ağustos ayı nire. Beni haksız yere, haksız yere bana e, yaptığı için çeksinler cezayı yani. Ben haklı olsa yani ben e, atıyorum yüz kızartıcı bir suçtan ya da bir hırsızlıktan ya da bir fuhşiyattan atılmış olsam o zaman diyeceğim ki haklı kardeşim, beni atmakta haklı. Ama böyle bir hakkı yok. Ben namaz kılıyor diye ben, eşim kapalı diye beni atamazsın yani.